Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Biraz sakarlık yaşadıktan sonra tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapmıyoruz. Bu yüzden birazcık üzgünüm. Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Sizlerle ben kendimi baştan aşağı tanıtıyorum. <laughs> O şekilde demeyeyim de yani tanıtıyorum kendimi. İlk videoya başladığım için kendimi tanıtacağım. İsmim Zeynep Sena Aydın. Soyadım söyledim zaten, Aydın. Kısaca bana Sena da diyebilirsin. Evet arkadaşlar. Tekrardan devam ediyorum. Arkadaşlar sizlerle birlikte inşallah çok güzel şeyler getireceğiz. Sen neden daha önce kanalı açmadınız derseniz. Aslında arkadaşlar ben ta 2024'te açmıştım. Hesabım kapandı. Bilmiyorum neden kapandığını bilmiyorum. Galiba hesaba bir ara hiç video atmamıştım. O yüzden olabilir. Arkadaşlar sizlerden tek istedim. Yorumlarım bazen kapalı olabiliyor. Buna benim yapılabileceğim hiçbir şey yok. Diğer kanalımda bile yani şey yapıyorum. Yorumlar açık açık yazıyordu. Ben de hani tamam diyorum, açıktır diyorum. İnşallah yorum atarlar. Açık olmasına rağmen kimse atmıyordu. Ve yorumlar bir anda kapalı oldu kimse yorum atmayınca. Ben de maalesef ki kapalı bir yorumla devam ettim. Arkadaşlar sizlerden çok destek istiyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız sizlere öperim. Yani inşallah güzel bir şey olur. Bundan emin olmak için kendimi yani sıkıyorum. Bu videomda en az 10, en fazla da 20-30 beğeni alsın. Lütfen ya, abone sayım çok. Abone sayım da en az 10 olsun. En az 10 olabilir. Nasıl desem? Başka olabilir. Yani bilmiyorum. Siz gönlünüzden ne geçiyorsa onu yapmaya çalışın. Arkadaşlarınıza falan benim kanalımdan bahsederseniz size öperim. Yani arkadaşlar tabii ki beni takip edenlere bakacağım. Görebilirsem bakacağım. Takip edenler bana şöyle yazsınlar. Açık bir yoruma. Yazsınlar ki abla seni takip ettim. Bu kadar. Ben onu takip ederim. Bu kadar. Zaten şu anda YouTube'a daha yeni başladım. Ve kimseyi daha takip etmiyorum. Sizleri takip etmek için daha kimseyi, hiçbir ünlüyü takip etmedim. Kuzenim hariç. Kendi kanallarımı da söyleyeyim hemen. Zeysüm. Bir de Sena TV. Bunlara abone olmayı ve desteklerinizi göstermeyi bekliyorum. Öpüyorum sizi.